Arkadaşlar merhaba. Ankara Otopazarı'ndayız. 100 bin liradan ucuz ikinci el otomobillerin fiyatlarını sizler için şimdi çekeceğim arkadaşlar. 100 bin liradan ucuz olacak, tamam mı? Öncesinde küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 100 bin liralık, 100 bin liradan ucuz. Hatta bayağı bir ucuz araba var burada arkadaşlar. Tamam. Şimdi abi ben bu pazara bak yıllardır geliyorum. Bundan daha ucuzunu görmedim arkadaşlar. Şurada bir tane 96 Şahin S var. Tamam. Arabanın şöyle muayenesi var. Kaportası iyi değil. Açık konuşalım mı abi?
Aynen abi, neyse o.
Açık konuşalım, tamam. Bak fiyatı söyleyince zaten hepiniz atlayacaksınız arkadaşlar. Kaportası çok iyi değil. Görünümü bu şekilde. Tamam. Ama fiyatını duyunca da şaşıracaksınız şimdi.
Motoru iyi, yağ
Motorda yağ yakma yok. Motoru falan iyi. Hatta abi marşına basma imkanımız var mı bunun? Bas abi bir. Bakın arkadaşlar şimdi size bırakın Ankara'yı, Türkiye pazarının en ucuz arabasını, Tofaş'ını buldum arkadaşlar. Şu an 2024 yılı itibariyle. Bak. Ha, saat gibi çalışıyor, gördün.
Ha, kaloriferi de çalışıyor.
Saat gibi çalışıyor. Fiyat kaç para biliyorsunuz mu arkadaşlar? 68 bin lira anasını satayım. <laughs> 96 model. Çalışıyor mu şu an abi?
Çalışıyor abi.
Vallahi sessiz çalışıyor, duymuyorum ha. Bak. Saat gibi ya. Bak gördünüz. 68 bin lira. Hatta ben içine bir bineyim şunun. Kaporta masrafı da öyle acil de yok gibi abi ya.
Altının biraz yapılması lazım.
Muayene de var. Yani ayağımı yerden kessin. Aha bak. Vallahi abi ya. Şimdi ben buna bir de pazarlık edeceğim. 68 bin liralık arabaya pazarlık edilir mi derseniz edilir. Ben edeceğim arkadaşlar şimdi pazarlığı da. Şöyle ben bir göstereyim bak, eksiklerini size bir göstereyim arkadaşlar. Bak bu Tofaş'ın stop farı. Zaten şey değil.
Pazarın dumanına baksınlar istersen abi.
Bak bas abi. Buhar hava soğuk olduğu için vallahi duman değil. Bak zaten kayboluyor. Bu duman olsa, yağ yakma olsa o duman kaybolmaz. Yukarıya doğru çeker gider. Yani sinek ilacı arabası gibi. Tamam abi, CMS 40 jantları var. Şunu alacaksın var ya, şöyle güzelce bir boy atacaksın. Bilmem ne yapacaksın. Kaportaya sokacaksın. Tertemiz olur diye düşünüyorum. Altında çürük varmış. Şöyle yanlarını manlarını ben bir çekeyim. Son ne diyoruz abi buna şimdi?
65 abi, tek fiyat.
Tek fiyat 65 bin lira arkadaşlar.
Türkiye'nin de yok zaten böyle fiyatlar.
Vallahi 65 bin lira arkadaşlar işte. Ayağımı yerden kessin. Muayenesi de var. Boya değişen de sormayın artık 65 bin liralık arabaya. Muayenesi de var. Beni A noktasından B noktasına ucuzca götürsün diyorsanız alın size işte 100 bin liraya araba. Şimdi arkadaşlar 100 bin lira civarına çekiyoruz ya. Şurada bir tane Skoda. Kaç model abi bu?
93 model.
Bak 93 model. Bunun 92 ve üstünü alacaksınız arkadaşlar. 92 ve 6 Çek Skoda olarak geçer. Yani bundan alacaksınız, tamam mı? Almak isterseniz. 92 ve 6 Çek motor olarak geçer. Onlar LPG ile uyumlu değil. Bunlar Volkswagen motoru arkadaşlar. Volkswagen üretimi motor. O yüzden bunlar LPG ile uyumlu. Şimdi 100 bin lira ve civarı abi buna 130 demiş. Siz arayın konuşun. Ben kendisiyle görüştüm. 100 bin lira ve civarı arabalarda. Siz arayın konuşun işte. 100 bin lira ve altı arabalar diyorum ya ben. O civarları arayın abi. Şey yapın bakın numarasını da çekiyorum burada. 93 model Skoda Favorit LX muayene Kasım 2025 motor şanzıman düzgün lastikler kışlık devir daim takozu distribütör elektrik beyni ve benzeri yeni telefon numarası da burada yazıyor arkadaşlar abinin. Arabanın boyasında moyasında öyle <coughs> bir şey yok yani. Şöyle boyasına falan ben şey yapayım, içine de bakacağım şimdi. Evet. Abi şemsiyeyi koymuş buraya ya böyle. İçine de bakalım. Şeyleri duruyor bak, çamurluk. Bunları bulmak zor. <laughs> Çamurluk şapkaları oluyor. Duruyor. Bu arabanın bir özelliği var arkadaşlar. Ne biliyorsunuz mu? En az yağ ile en uzun süre gidebilen motora sahip bu araba. Sovyet döneminden sonraki ilk batılı, Çekoslovakya'nın, Çek Cumhuriyeti'nin Sovyet döneminden sonraki ilk batılı arabası arkadaşlar. Batıya yanladığı sanayi yani ağır sanayisindeki araba arkadaşlar. Muayenesi de var. Şöyle şeyini de çekeyim ben, içini de. Kendisiyle konuşun işte. Skoda Favorit A noktasından B noktasına sizi rahatlıkla hiç yormadan götürür arkadaşlar. Kilometre 175.570 diyor. Orijinal midir bilemem. Ama içi temiz duruyor yani. Öyle kötü bir içi falan da yok arkadaşlar. Göğüste falan da bir çatlak patlak şunu bunu göremedim ben. Siz kendisiyle arayın konuşun. Evet. Şurada hafif şey var. O da yani 35 yaşında, 31 yaşında araba. O da olur yani arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane de Şahin var. Usta 125 demiş de 100'e kadar bırakacak herhalde bunu diyor. Şöyle ben arabanın etrafını bir gezeyim önce sizin için. Evet. CMS 40 jantları var arkadaşlar. Motor da çalışıyor. Bakacağım şimdi içine de. Kendi boyamış herhalde. Sen mi boyadın usta bunu?
Yok, müşteri aracı, ben tamirciyim.
Ha, müşteri aracı, sen tamircisin. Şöyle. <coughs> Bakabiliriz değil mi içine?
Tabii istediğin gibi bakabilirsin.
<coughs> Tofaşlarda şu ayna da meşhur oldu ya. Kendimizi görüyoruz. Göğüs möğüs bu şekilde arkadaşlar işte. Aha göstereyim. Gaz vereyim bir. Şurada fıstıklar mıstıklar şeyler falan 125 demiş de 100'e bırakacak. İçim içi bu şekilde beyler. Gördünüz. Ah. Numarayı çekeceğim de şu arka koltukları da bir çekeyim ben şöyle. Çürük mürük var mı la kapı içlerinde? Şurada şöyle şey var. Bak. Dışarıdan çürüğü öyle çok yok. Zaten fiyatının arabası ya. Muayene ne zaman usta?
Muayene yeni abi. 5. ayda yapılmış 2026'ya 2026'ya kadar var.
5. ayda. Tüp tankı da 2032'ye kadar var. 2022 diyor. Tüp tankı da 2032'ye kadar var. 100 bin lira ve altına alınacak arabalar da şöyle tavanda şey var. Şöyle göstereyim. Şimdi son numaraya geleyim onun ben arkadaşlar. Şöyle size. Ah 125 bin lira diyor arkadaşlar. Ama güzel civarına bırakacak. Evet bu araba da böyle. Aha Lada'nın kapı açılmıyor. Ne diyorsun abi fiyat?
Abi 100 diyor.
100 milyon kaç? 92 mi bu?
91.
91.
Çok mu diyor?
Yok canım ya, niye çok diyeceksin abi?
Açar abi bu. Abi bu tarz arabalar böyle, ne yapayım ben?
<laughs>
Kapıyı bile zor açıyorum bak. İdare edeceğim. Elinden tornavidayla pense duracak.
Muayenesi var mı muayenesi?
Var, sıkıntı yok onda. Ta yaza kadar.
Ta yaza kadar. Ne memleketler abi senin?
Samsun.
He. 91 Samara 100 bin lira. Ah zeki. Şöyle bir bakayım ya. Kapıyı bile diyor tornavidayla açıyorum diyor. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Diyor ya başkası mı bakıyor da sen çek.
He.
İyi söylersen abi uyguna veriyor diyor.
Kaça düşeceksin en son bunu?
Abi 90'a düşelim ya, 95'e 90'a.
90'a düşermiş arkadaşlar.
Yani numaramızı da söyle abi.
90'a Lada Samara buldum ha. Ah.
İyi yani orijinal boyası. Boyada değişen yok kendi yap.
Ya ha bunda değişen olsa ne olur, olmasa ne olur Allah'ını seversen.
Olur abi öyle değil. Adam boyatıyor çamur gibi. Bunun bu boyası fabrika çıkışı.
Hiç boya yok mu?
Yok.
Hiç.
Hiç.
Allah Allah.
Ustaya söyle orijinal boya abi. Rus malının kendi yaptığı boya.
Aa. Arkadaşlar şurada bir tane de Murat 131 Şahin var. 125 diyor, 100 civarına bırakacak bu da. Orijinal jantları var bak. Gördünüz mü? Bunda da orijinal böyle jantları var. Gördünüz. Aa, plakada TR yok. Bu arada kar yağıyor. Plakada TR. Aa. Aa. <laughs> Ne güzel çalışıyorlar. Önünü de pıstırmış. Şöyle numarayı da çekeyim ben size. 87 Şahin. Murat 131 Şahin 87 model arkadaşlar. İşte araba bu. 100 bin lira ve altı çekiyoruz ya. Bunlar eder arkadaşlar. Ne edecek? Evet arkadaşlar, 100 bin lira ve altına alınabilecek arabaları pazarda, otopazarında çektim sizler için. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.